Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İsrail'den Türkiye uyarısı, derhal ayrılın. İsrail, Türkiye'deki vatandaşlarına yönelik yeni bir seyahat uyarısı yaptı. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid, bugün yaptığı açıklamada İstanbul'daki vatandaşlarına derhal ülkeden ayrılın çağrısında bulundu. İran Devrim Muhafızlarının üst düzey isimlerinden Albay Hassan Said Kodai'nin geçen ay evinin önünde silahlı saldırıya uğrayarak öldürülmesi sonrasında İsrail yönetimi, vatandaşlarına Türkiye'ye gitmeyin uyarısında bulunmuştu. Başbakanlıktan yapılan açıklamada, son haftalarda İran, üst düzey devrim muhafızları yetkilisinin ölümünden İsrail'i sorumlu tuttu ve İran, İsraillilere yönelik bir misilleme gerçekleştirebilir denmişti. İsrail, son olarak da İran'ın Türkiye'deki İsrail vatandaşlarına saldırı girişimlerinin engellendiğini öne sürmüştü. Ülkenin önde gelen gazetelerinden Jerusalem Post'un bu sabah paylaştığı habere göre, Türkiye'de faaliyet yürüten İranlı bir grubun geçen ay İsrailli hedeflere yönelik saldırı planları İsrailli ve Türk güvenlik birimleri tarafından önlendi. Basına konuşan İsrailli kaynaklara göre, İsrail ve Türk güvenlik birimleri Türkiye'de İranlı grubun İsrailli turistleri kaçırma girişimlerini engelledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.